Değerli arkadaşlar, Yunus Emre Bey'e öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğun faaliyetleri arasında bize zaman ayırdıkları için, Düzce'ye teşrif ettikleri için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Düzce'de güzel bir workshop gerçekleştireceğiz. Yunus Emre Bey Düzce'ye teşrif ettiler. Burada arkadaşlarımızla birlikte güzel bir etkinliğe hep beraber şahit olacağız. Ben hepinize, herkese çok çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Dolayısıyla artık bundan sonra sık sık görüşürüz inşallah. Bugün sizlere bir sarımsaklı pilav hazırlayacağım. Bu tarifi yaklaşık 10 yıl önce çevirmiştim. Varsa zaten onu yeme ihtimaliniz yok. Öyleydi benim için. 15. yüzyılda Topkapı Sarayı kayıtlarında geçiyor aslında. Var elimde. Bu da toz şeker. O kadar yoğun sarımsak kullanıyorum. Bunun kokusunun çıkmamasının ihtimali yok. Ama bu toz şeker sarımsağın bütün tadını absorbe ediyor. Yani tamamen azaltıyor. Asla koku yaptırmıyor. Evdeki bakır, ya kalaysız kullanmayayım diyorsanız eğer hiç gerek yok. Kullanın bakırı. Yemek piştikten sonra aktarın bir borcamın içerisine veya başka bir kaba. Yemek kaplarımızı pişirdiğimizin tamamı bakır ve çok korkunç bir kullanım var orada. Her gün yüzlerce insan gelip çıkıyor. Ben tam 1,5 yıl sonra kaplarımı kalaya gönderdim. Bu arada pirincin ana vatanı biliyorsunuz Çin. Biraz ağır pişmesi gerekiyor tabii pirinç pilavının. Babaannem rahmetli bize derdi ki, oğlum bulguru yap da yut, pirinci yap da unut derdi. Dibi mutlaka tutacaktır da. Bir de ateş biraz yüksek, çok kısarsak kapanıyor galiba. Aynen rüzgardan dolayı. Tuz atmış mıydık ya? İnşallah atmışızdır. Birkaç tane tabak verebilirsin istiyorsan. 3-4 kişi tadına bakacak. Uzun zamandır Düzce'ye kısa zaman aralıklarıyla gidip geliyorum. Bir kere buranın havası ve doğası gerçekten insanı cezbediyor. İstanbul'a yakın bu kadar yeşil bir yer daha görmedim bugüne kadar. Ve gerçekten buraya her geldiğimde dinlenebileceğimi, güzel nefes alabileceğimi ve gözümün çok güzel manzaralar görebileceğini düşündüğüm için çok büyük heyecanla geliyorum. Bence zaten yemek kültürünü besleyen şey coğrafyadır, oradaki yaşanmışlıktır ve iklimin müsaitliğidir. Düzce'de gerçekten bereketli topraklar var. Dediğim gibi birçok halk birlikte yaşamış ve bu da yemek kültürünü olabildiğince gelişmiştir. Burada hem yokluk dönemini simgeleyen yemekler, hem ziyafetleri simgeleyen yemekler, hem de her halkın kendi için yaptığı özel gün yemekleri de Düzce mutfağını oldukça zenginleştirmiştir.
Sayın Bakanım, yine bir güzel organizasyon, yine bir ünlü şefimize ev sahipliği yapıyoruz. Sizden alabilir miyiz? Bu organizasyon neydi ve devamı gelecek mi?
Yaklaşık 6 ay kadar önce Mutfak Sanatları Merkezimizi hizmete açmıştık. Mutfak Sanatları Merkezimizdeki faaliyetlerimiz çok güzel bir şekilde yürüyor.
Bahar sebebiyle ve bundan sonra inşallah Türkiye'nin en tanınmış gurmelerini, en tanınmış şeflerini Düzce'mize getirip burada Mutfak Sanatları Merkezi'nde workshoplar düzenleyeceğiz. Bunların ilkini bugün gerçekleştiriyoruz. Türkiye ve dünya ölçeğinde bilinen şefimizi Yunus Emre Bey'i Düzce'ye davet ettik. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Düzce'ye geldiler. Bugün Düzce'de bir workshop gerçekleştiriyoruz. Düzce yemekleri özelinde bir workshop. Özellikle Konuralp pirincinden bugün kendi tarifleriyle, kendi tanımlamasıyla bir pilav pişirdi. Bunları da biz tattık, test ettik. Misafirlerimiz de test ettiler. İnşallah bundan sonra Düzce gastronomi alanında, mutfak sanatları alanında Türkiye'de çok iyi bilinen bir merkez haline gelecek.